Arkadaşlar merhaba. Ee, yakıtımızı aldık. Bugün yine bir Ankara yapacağız. Yola çıkmadan önce şundan bahsetmek istiyorum. Arabayı biz Başaran'da coilledik. Şu an zaten beş buçuk beş dolaylarında basık. Arkaları üç santim preste. Hem bir coilover'la uzun yol testi yapmış olalım. Öyle bir test görmedik çünkü. Hem ona bakarız hem de bir dört T'ye nazaran bir altı T'yi kıyaslarız. Şey bir altı T diyorum, çok özür dilerim. bir altı C D T I. Dizele bir türlü alışamadım. <laughs> bir altı C D T I'yi kıyaslarız. İkisinin arasındaki farklardan biraz bahsederiz. Bundan bir önceki arabam B M W bir on sekize göre bir kıyaslar falan yaparız. Öyle bir güzel bir yolculukla bir beraber video çekip size bilgi vereyim istedim. Aracımız Astra K'nın donanımlı paketlerinden tabii ki de yine. Boş arabaya çünkü binebilseydik dolu diye satılan Sportline B M W ile devam ederdik. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Şimdi bu yola çıkışımla birlikte benim artık sizden bir isteğimin olma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Neden? Sayfama ilk vi-, yüklediğim video herhalde bir iki seneyi falan geçmiştir. Bu bende o zaman Scirocco'nun olduğu zamandı. Arkadaşımın Insignia'sıyla yürütmüştük. Çok beğenildi. iki yüz küsür bin, iki yüz küsür bin görüntülenmesi falan oldu. Fakat siz değerli <laughs> düşük miktardaki takipçilerim, devam eden videolarımda rakamlar çok düşük. Ve hani biliyorsunuz ben zaten kanalım reklamlı ya da paralı değil. Hani onun için bence takip edip videomu izleseniz birazcık benim de gönlümü almış olursunuz. Neticede çok çok kişi biliyor. Ben çok kişiye mesela Insignia aldırdım. Astra hakkında benimle fikir alışverişinde olan insan çok oldu. B M W ile ilgili fikir alışverişinde olan insan çok oldu. Benim kullanıcı, kullanıcı adım zaten Instagram'da da aynı. Herhangi bir aklınıza gelen soruları bana oradan sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince size yardımcı olmak istiyorum. Bu videoları çekmemdeki sebep de zaten bir maddi kazanç falan değil. Yani bunu zaten bilen birçok kişi var. Çünkü konuştuk, öyle görüştük. Ee, ciddi bir trafik var. Ben hemen bir Yandex yapıp videoya devam edeceğim. Yandex'imizi yaptık. Rotamızı oluşturduk. Şimdi arkadaşlar bu araç nedir? Önce bir onu bahsedeyim çok kısa. Bu araç iki bin on beş model. iki bin on beş model olması beni çok mutlu ediyor. Onun da sebebini anlatırım. iki bin on beş model, iki bin on altı trafik çıkışlı bir altı C D T I manuel şanzımanlı Opel Astra K.
Dinamik paket. Fakat dinamik paketlerde zor rastlanan IntelliLux led matrix farıyla sunroofunu ilk sahibi sıfır alırken ekletmiş. Ben bu aracı zaten ilk sahibinden aldım. Ben şu an ikinci sahibiyim. İlk sahibi sağ olsun fazla da binmemiş arabaya. Kilometresi henüz elli dört bin olmadı yani o civarlarda. Araç bir dört turboya göre kıyaslayacak olursak şöyle bir şey. bir dört T'nin top speed'i bu arabadan ciddi anlamda daha güçlü, daha hızlı, daha seri. bir dört T'nin kalkışıyla bu arabanın kalkışı arasında dağlar kadar bir uçurum yok. Çünkü bu arabanın da torku yüksek. Birinci, ikinci, üçüncü vitesleri çok güzel. Sonrasında torkun bitip beygire ihtiyacın duyulduğu noktalarda işte yüz otuz altı beygirin eksikliğini orada yaşıyoruz. Ama kullandığım birçok dizel arabaya göre gerçekten çok çok performanslı bir araba. Arabamın iki bin on beş olmasına sevinme sebebim şu. Ben internetten baktığım zaman, bu Astra K'nın incelemelerini izlediğim zaman herkes diyor ki işte aracın motoru çok gürültülü. Hani fısıldayan dizel adı altında Opel bir motoru çıkardı ama gürültülü diyorlar. Ben de kullandım. Şimdi bildiğiniz üzere, daha doğrusu bilmiyorsunuzdur da bizde mesela üç yüz bir ile C elli de var. O araçları da çok kullanıyorum. Ya o arabaların yanında şu araba inanın zaten tartışılmaz derecede sessiz bir araba. Ve bakın hani yok yani bir motor sesi yok arabanın. Gerçekten sessiz. Ama diğer Astra K'larda ses yüksek mi bilmiyorum. Aracın iki bin on beş olmasına sevindim deme sebebim bu. iki bin on beş olan modellerde Astra K bütün motor tiplerinde Watts bağlantısı, bu Watts bağlantısı dediğimiz arka torsiyon kısımlarında viraj denge çubuğu olarak Opel'in kullandığı bir parça. Görselinden fotoğrafını bulup ekleyebilir miyim bilmiyorum. Çünkü video edit konusunda çok başarılı değilim. Bunu siz biliyorsunuz zaten. Dik çektiğim <laughs> videolardan da takipçilerim anlamıştır. Bu sefer de mesela GoPro'mu unuttum evde. Şimdi telefonla çekiyorum. Her neyse. Watts bağlantısı var ve iki bin on beş model, bu bir alt iki bin on beş model olan Astra K'larda akustik ses izolasyon paketi, o tarz isimde olan akustikle başladığına emin oldum. Öyle bir paket var. Bu araçta da o paket de zaten var. Bu paket nedir? Ön göğüsle motorun birbirine paralel kaldığı kısımda ekstra bir ses yalıtımı var. Onun harici yol sesini azaltsın diye aracın alt ve tekerlek kısımlarında da ses yalıtımı var. Onun için arabam çok sessiz. Ben zaten sürekli benzinli kullanan bir adamım. Bu arabanın donanımını gördüğüm için bu aracı aldım. Çok şükür ki de bilmeden de olsa şu akustik ses paketi sayesinde birazcık ondan da yırtmış oldum. O yüzden çok çok daha memnunum aracımdan.
B M W bir on sekiz i'ye göre kıyaslayacak olursak, sadece kıyasımı şöyle yapayım. Astra bir dört T'yi aldıktan sonra ben ciddi bir B M W sevdalısıyım. Astra'yı aldıktan sonra bir dört T'den bahsediyorum. Onu satıp bir on sekiz aldım. bir on sekizin benim o üç silindir görüntü olan bir on sekizlerden değil. bir on sekiz bir altı yüz yetmiş beygir olan iki bin on iki model eski kasa. Şuraya linkini koyarım, inceleme linkini. Yukarıdan tıklayıp onu da görmeyen arkadaşlar izleyebilir. O aracı aldıktan sonra Sportline'da arabam far yoktu sadece. Geri kalan bütün donanımları vardı. Yani standart bütün donanımları vardı. Sorsanız bir donanım var mı? Kesinlikle arabada donanım namına Astra K'dan sonra hele ki hiçbir şey yoktu. Zaten B M W'yi çabuk, biraz da böyle daha çabuk satma sebebim oydu. Çünkü araba, yani cruise kontrolüm yok. Ne bileyim yani arabada Bluetooth yok, U S B yok ya. Bu kadar da olamaz yani. Ben müzik dinlemeyi çok seven bir insanım. Benim şimdiki arabamda da mesela ses sistemim yine var. Bu Astra'mı onu yine kurdum. Yani her zaman zangır zangır müzik dinlemeyi seven bir insanım. Şöyle bir küçük bir demo yapayım hatta. Aracın artıları ve eksilerine gelelim. Ondan da bahsedelim. Şimdi mesela benim bir dört T'de şu kapılarda, onun videosu var. Şu kapılarda çok fazla ses geliyordu. Bu arabanın kapılarında çok ses yok. Zaten bu arabamda garanti var. Hani böyle dinliyorum bir şey çıksın da yaptırayım diye. Bir ara şuradan bir tıkırtı geliyordu. Buranın dolgusunu garantide zaten yaptılar. Buradan bir tıkırtı yok. Fakat subwoofer'ı açıp, yani müziği açıp hakkını verdiğim zaman, sunroof'u tilt pozisyona getirdiğim zaman şuradan bir trim sesi var. Bas vurdukça burası oynuyor. Tavan değil. Şu, yani şöyle şu sunroof'u çok küçük kaldırdığım zaman susuyor. Öyle bir trim problemim var. Onun harici zaten donanım olarak bence rakibi olmayan bir araba. Yani araçta şerit takip var. Çarpışma önleme var. Buradan hassasiyetini ayarlayıp kapatabiliyorsunuz. Yani cruise kontrolü, Bluetooth'u, dokunmatik ekranı, Apple CarPlay'i, sunroof'u, led matrix farı, ne bileyim yani Astra K'nın donanımı bence Gayet başarılı. Yakıt olarak muadil dediğimiz araçlar, muadil olan bu arabaya yakın arabalar, Golf'ü kıyaslayıp Leon'u kıyaslarsak yüz beş beygirlik dizel arabalar. Onlarla ben bir tutmayı sevmiyorum. Onlara göre bir tık fazla yakıyordur zaten bu araba. Çünkü daha güçlü, daha kuvvetli bir araba. Fakat bir Kia Ceed'in bir altı dizeliyle i otuzun bir altı dizelinden az yaktığını herkes çok çok iyi biliyor. İç hacim olarak zaten B M W'den çok geniş. Onu da zaten bahsetmiştim. İç hacim olarak gayet geniş. Bagajı biraz daha küçük. Yani öyle severek kullandığım, sevdiğim bir araba. Siz de böyle almayı düşünüyorsanız eğer, ben bu aracı almadan önce Seat Leon'a falan çok baktım. Başka kanallarda da karşılaştırmaları, incelemeleri var. Hani bırakın zaten Leon'u, herkes bilir. Golf Leon'dan daha üstün bir araba. Görselden bahsetmiyorum burada. Donanım ve kullanılan malzeme kalitesi olarak bahsediyorum. Golf Leon'dan daha üstün. Astra'yı Leon'la kıyaslayıp da Leon'u seçen incelemelerde kimseyi görmedim. Ben de zaten Leon kullandım, test ettim. Her aracımı sattığımda baktım. Ama bilmiyorum. Leon'dansa Astra bence, bence de daha başarılı bir araç. Ne olarak daha başarılı bir araç? Performans olarak, malzeme kalitesi olarak, görsel olarak daha güncel bir araba zaten. Yani bu aracı Golf'le kıyaslayın. Golf'le kıyasladığınızda da performansa, hıza daha yönelik, benim gibi böyle hızlı kullanmayı seven bir insansanız, yol tutuşuna değer veriyorsanız, çünkü Opel biliyorsunuz daha sert bu saydığım araçlara göre. Çünkü daha iyi yol tutuyor. Yol tutan güzel bir araba istiyorsanız, hızlı da olsun, yakışıklı da olsun, donanımı da bol olsun, yakıtı da az olsun diyorsanız bir altı C D T I güzel bir tercih. Fakat şu an İstanbul içinde bir dört turbolarla elli kuruşlarda da çok çok rahat gezersiniz. Hatta elli kuruşun altına da inersiniz. bir dört turbo da gayet güzel bir araç. Söyleyeceklerim bu kadar. Yolda şey yaparız. Şimdi yine trafik var, Gebze tarafındayım. Ankara'ya doğru giderken. Yolda bir gazlarız. Coilover'da bakalım çok sekiyor mu sekmiyor mu? Zaten iki yüz yirmi beşin videosunda coilover vardı da. Öyle yine bir iki eklenti bir şey koyarım. Sizden Yandex'i açıp dediğim zamandan öncesinden isteğimi söyleyememiştim. Yineliyorum tekrardan. Sizden ricam kanalıma abone olun, videomu beğenin. Benden istediğiniz ne varsa onları da söyleyin. Bir de C L I Z üç yüz bir gibi araçlarımız da var. W iki yüz on üç kasa E yüz seksen var. Onların da incelemesini çekeceğim. Hani C L I Z'de Citroen'i ister misiniz? Onun videosunu çekeyim mi? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da aklınıza takılan Opel markasıyla alakalı. Çünkü Insignia'sı olsun, Astra'sı olsun bayağıdır kullanıyorum. Aklınıza takılan ne varsa sorabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok severim. Hoşça kalın.
Komple müzik kapalı. <clears throat> Rüzgar sesi de çok az. Yol sesi de çok az. Şöyle bir görün diye basıyorum. Biraz uzaklaştırayım. Bakın esnemeden geçiyoruz. Bu araba şu an beş buçuk santim. Başaran yapım coil ile basık. Gayet başarılı bence. Daha ne olsun yani. Tek elleyiz. iki yüzde viraj alıyoruz. Buyurun. Arkadaşlar merhaba. Dönüş yolundayız. Saat biraz erken, o yüzden yol kalabalık. Şimdi bir yaslayalım. Hem bakalım nereye kadar gidebiliriz. Arabayla basık yükseltmedim zaten, olduğu gibi. Gördüğünüz gibi iki on. iki on küsürler, gayet rahat gidiyoruz. Şunlar önümüze atlamazsa eğer. Sağ olsunlar, atlaya neden yoktu ama.
Haram olsun, lanet olsun, seni böyle sever miyim? Haram, bundan sonra seni sevmek haram. Bundan sonra seni görmek haram. Senden sonra senle olmak.